Merhaba herkese. Bugün sizlere Türk mutfağının en sevilen lezzetlerinden biri olan lokumlu tatlı tarifini paylaşacağım. Bu tatlı hem yapımı kolay hem de muhteşem lezzetiyle herkesin favorisi olacak. Haydi gelin birlikte mutfakta enfes bir tatlı hazırlayalım. 250 gram margarini 1 çay bardağı taze yoğurtla karıştırıyoruz. 3,5 su bardağı unu azar azar kıvam alana kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Son olarak bir paket kabartma tozu ekleyip yoğurma işlemini sonlandırıyoruz. 1 su bardağı toz şekeri, 3 yemek kaşığı pirinç ununu, 2 su bardağı sütü muhallebi kıvamına gelene kadar orta ateşte pişiriyoruz. Hamurumuzu 4 eşit parçaya bölüp, her bir parçayı videodaki gibi şekil verip içine pişirdiğimiz muhallebi kıvamındaki iç kremasını ekliyoruz. Her bir tatlı boyutunu videodaki gibi de yapabilirsiniz. Tercihe bağlı daha uzun parçalara da ayırabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişiriyoruz. Tatlıların üzerine pudra şekeri ilave edip servis edebilirsiniz. Harika bir lokumlu tatlı tarifiyle bu lezzet dolu anı paylaştığımız için çok mutluyum. Umuyorum ki bu tarif sizin de beğeninizi kazanmıştır. Yeni tarifler ve keyifli sohbetler için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.